Sevgi asla kaybolmaz çünkü aşk, kalplerin, duyguların ve amaçların muhteşem toplamıdır. Lauren, küçük kasabaya henüz birkaç gün önce gelmişti ve canını sıkacak halde acilen bir işe ihtiyacı vardı. Ailesi tam anlamıyla zorlu günlerden geçiyordu. Hasta olan ebeveynleri ve henüz küçük bir kız kardeşiyle çalışabilecek tek kişi o olduğundan hemen bir iş aramaya başlamıştı. Kasabada duyduğuna göre Walker'ların diyarında bir çocuğa bakacak bebek bakıcısına ihtiyaç varmış. Böylece Lauren hemen mansiyona gidip kendisini tanıttı, başvurdu ve işi kaptı. Kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda. Gri taşlardan yapılmış görkemli bir mansiyonda, koridorlarda acı dolu geçmişin hayaletleri gibi süzülen gölgeler arasında Bay Phillips Walker ve sadece iki yaşındaki oğlu yaşamaktaydı. Lauren, mansiyon çalışanlarından öğrendi ki çocuğun annesi doğum anında vefat etmiş ve babası eşinin trajik kaybından sonra bir daha eskisi gibi neşeli ve cana yakın biri olmamıştı. Onun kalbi, mansiyonun heybetli duvarlarını oluşturan taşlar kadar buz gibi olmuş, huysuzluğu ve öfkesi ise salonlarda pencerelerden esen keskin rüzgarın uğultusunu andırıyordu. Kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda. Lauren, ay ışığının yumuşaklığına ve güneşin parlaklığına benzer cildiyle adeta masallardan fırlamış bir prenses gibiydi. Onun neşesi ve iyimserliği, o kasvetli atmosferle tam bir tezat oluşturuyordu. Ama Lauren için iş bulmak hayati önemdeydi. Jimmy, Lauren'in bakmaya başladığı küçük çocuk hemen ona alıştı çünkü öylesine sevgiyi ve ilgiyi bekliyordu ki. Bu yüzden Lauren, küçük yürekten sevdikçe işini büyük bir keyifle yapıyordu. Öte yandan Bay Phillips ya hep ofisinde ya da kendi odasında kapanıp dünyadan kopuk bir hayat sürüyor. Çalışanlar onun berbat huysuzluğu ve ekşi mizaçlı tavırlarından sürekli bahsediyordu. Bir hafta çalıştıktan sonra Lauren nihayet Phillips ile yüz yüze geldi. Bir gece küçük Jimmy'yi uyutmaya çalışırken Phillips aniden odaya girdi. Onu gören Lauren, "İyi akşamlar beyefendi. Ben Lauren, oğlunuzun yeni bebek bakıcısıyım," dedi. Phillips havalı ve kayıtsız bir tavırla adeta salonda köşede asılı duran bir gölge gibi bakıp hiçbir şey söylemeden hemen odayı terk etti. Lauren o an Phillips'in hala genç ve çekici olduğunu fark edip şaşırdı. Bu onun Phillips ile ilk yüz yüze geldiği andı. Phillips çalışanlarla temastan mümkün olduğunca kaçınıyor. Sürekli olarak yalnızca yaşlı mürebbiye Judith ile konuşup taleplerini ve ödemelerini gerçekleştiriyordu. Küçük Jimmy ise babasının aksine son derece sevecen ve tatlı bir çocuktu. Lauren çocuğu çok seviyordu. Bu yüzden işini büyük bir keyifle yapıyordu. Kanalımıza abone ol. Hediyeler kapıda.
Bir gece uykusuz kalan Lauren, kütüphaneye gidip yatakta okuyacağı bir kitap seçmek istedi. Bir kitabın özetini okuyarak kendine uygun olanı seçmeye çalışırken Phillips aniden kütüphaneye girdi. Onun bu ani varlığına şaşıran Phillips sert bir ses tonuyla "Bu saatte burada ne yapıyorsun?" diye sordu. Kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda. Şaşkınlıkla Lauren, "Beyefendi, sadece yatakta okuyacağım bir kitap seçiyorum. Eğer böyle yapmama izin vermediysem özür dilerim," dedi. Phillips yaptığı kabalığın farkına vararak hemen, "Size hitap etme biçimimden dolayı ben özür dilerim. Artık bir kadınla böyle konuşmaya alışık değilim," diye söyleyip başını eğdi ve cümleyi tamamlamadan kütüphaneden çıktı. Kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda. Lauren seçtiği kitabı eline almadan hemen odasına geri döndü. Birkaç dakika sonra kapısındaki hafif tıklama sesleriyle irkildi. Kapıyı açtığında karşısında Phillips duruyordu. "Lauren Hanım, işte senin okumak için seçtiğin kitap. Okuması bayağı keyifli, eminim beğeneceksin," dedi. Lauren gülümsedi, kitabı almak için uzandığında elleri onunkine değdi ve tüm vücuduna elektrik gibi bir his yayıldı. O anda Phillips derin bir bakış attı ve tuhaf bir şekilde gülümsedi. Lauren yüzü kızardı, gözlerini de yere indirdi. "Teşekkür ederim beyefendi, özeti okudum. Hikayesi de çok ilgi çekici görünüyor." Phillips vedalaşıp uzaklaştı, ardından Lauren odanın kapısını kapattı. O sabah her şey eskisinden farklıydı. Güneş ışınlarını öyle yoğun hem de hoş bir şekilde saçıyor, kuşlar ve kelebekler mansiyonun bahçesindeki gökyüzünü renklendiriyordu. Jimmy henüz yürümeye yeni başlamış adımlarıyla çiçekler arasındaki patikada koşuyor, arada bir renkli kelebeklerin peşinden gidiyordu. Lauren onu yakalamaya çalışır gibi peşinden koşuyor. Sonunda onu öpüp kafasını gıdıklayarak eğlenceli anlar yaşıyordu. Bahçedeki ağaçların arasında o neşeli görüntüyü izleyen biri vardı. Phillips, "Günaydın Lauren. Dün sana getirdiğim kitabı beğendin mi?" diye sordu Phillips. "Günaydın beyefendi. O kadar beğendim ki tümünü okudum," diye gülümsedi Lauren. "Görüyorum ki okumayı çok seviyorsun. Eğer istersen akşam Jimmy'yi uyuttuktan sonra sana birkaç kitap daha önerebilirim," dedi Phillips. Yine sıcacık bir gülümsemeyle. "Eğer zahmet olmazsa," diye cevapladı Lauren. Phillips bir kez daha gülümsedi ve oradan çekildi. Lauren kafası karışmış, neyin nesi olduğunu anlamaya çalışıyordu. Aman tanrım, ne oluyor bana? Kalbimde bir hayal kuruyorum galiba. Herkes onun soğuk, katı bir adam olduğunu söylese de bana farklı davranıyor. Gerçekten mi hayal görüyorum? Yoksa her şeyi yanlış mı anlıyorum diye düşündü. Akşam olduğunda daha önce anlaştıkları gibi Phillips ile kütüphanede buluşmak üzere oraya gitti.
Bir süre bekledi ama Phillips çıkmadı. Bir saat daha bekledi ama hala kütüphanede görünmedi. Nihayet üzgün bir şekilde odasına çekildi. Phillips ile konuşma umudunun tamamen hayal olduğunu düşündü. Günler geçtikçe Phillips küçük Jimmy ile yalnız kaldıkları anlarda bile ona tek kelime etmez olmuştu. Hep mesafeli, soğuk davranıyor, Lauren'in varlığında adeta donuyordu. Lauren, bir gün o adamın kendisine ilgi duyabileceğini hayal etmenin ne kadar aptalca olduğunu fark etti. Sessizce acısını içinde yaşarken farkında olmadan patronuna aşık olmuştu. Her karşılaşmada kalbi Phillips'in geçip gitmesiyle sızlıyordu. Fakat bir kez dikilen aşk tohumu ne zaman ekilmişse kök salar. Lauren'in kalbinde derin izler bırakmıştı. Sosyal engeller ve iki dünya arasındaki uçurumlar sanki aşılmaz engeller gibiydi. O sadece Jimmy'nin bakıcısıydı, başka bir şey değildi. Durum Lauren için dayanılmaz hale gelince Jimmy'ye duyduğu sevgiyi yitirse de karşılıksız ve gerçekleşmesi imkansız bu aşka katlanamadı. İşi bırakmaya karar verdi çünkü Phillips'e duyduğu aşk kalbinde acı bırakıyordu. Yöneticiyi bilgilendirdi, Jimmy'ye veda etti ve oradan ayrıldı. Kendi köyüne döndü, başka bir iş aramaya başladı. İki hafta geçse de Phillips'e olan aşkı kalbinde azalmamıştı. Geceleri yatağında uzanırken bu şekilde aşık olmanın acısını gözyaşları arasında yaşıyordu. Bir gün hala yataktan kalkamamışken annesi odaya girdi ve birisinin onu aradığını söyledi. Hemen kimin geldiğini görmek için dışarı çıktı ve şaşkınlıkla karşısında yine Phillips duruyordu. "Günaydın Lauren, seninle konuşabilir miyim?" dedi Phillips. "Jimmy ile ilgili bir sorun mu var?" diye korkuyla sordu Lauren. "Hayır. Jimmy seni çok özlemiş ama iyidir, hiçbir sorun yok," diye yanıtladı Phillips. Lauren, onun neden kendisini aradığını anlayamazken sessiz kaldı. "Size söylemek istediğim bazı şeyler var. Benim için gerçekten çok zor olan. Ama en iyi şekilde ifade etmeye çalışacağım. Ben çok fazla konuşan bir adam değilim. Susmayı ve acımı içimde saklamayı öğrendim. Çünkü bu acıyı başkalarına aktarmak istemedim. Eşime çok aşık bir adamdım. Jimmy'nin doğumunda annesini kaybettikten sonra yaşadığım kayıp yüzünden öfke dolu oldum. Artık kimseyle iletişim kurmak istemiyordum ve dünya benim için anlamsızlaşmıştı. İki yıl boyunca kendi acı çekişimde hapsolmuş yaşadım. Ta ki sen hayatıma girene kadar. Kütüphanede sana kitap önereceğimi söylediğimde aslında gerçekten oraya gelmeyi niyet etmiştim. Duygularınla oyun oynamadım. Senin beni sevdiğini biliyorum. Çünkü o gece kitabı senin odasına getirdiğimde, ellerim senin ellerine değdiğinde yüzün kızardı, nefesin hızlandı." Gülümsedi ve ekledi.
O gece kütüphaneye gitmememin nedeni korkumdu. Yeniden aşık olmaktan ve seni kaybetmekten korktum. Fakat sen gittiğinde ne kadar aptal olduğumu anladım. Seni kaybetme korkusuyla aslında seni kaybettim. Tüm bunları duyunca hem şaşkın hem de mutlu olan Lauren, aşık olmak asla kayıp değildir. Hiçbir zaman. Aşka her zaman yeni bir şeyler eklenir. Sen büyük bir aşk yaşadın, diye yanıtladı. Kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda. Aşağıda verdiğin metni zaman damgası olmadan, önceki düzenlemeleri koruyarak ve Türkiye usulü argo katarak Türkleştirip, önemli noktalarda kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda çağrıları ekledim. Ve şimdi bir başka hayatı daha ekledin kendi yaşamına, benimki. Bunlar varlığına giden yolda seni tamamlayacak olan aşklar sevgilim, dedi. Ardından birbirlerine tutkulu bir öpücük kondurdular. Aşk, karanlıkları aydınlatan bir kıvılcım gibi gri taşlardan yapılmış o devasa malikaneyi içi sevgi dolu, sıcak bir yuvaya dönüştürdü. Böylece Phillips ve Lauren'ın hikayesi en acılı ve soğuk kalplerin bile gerçek tutkuyla dokunduğunda nasıl yeniden doğabileceğinin bir kanıtı oldu. Kanalımıza abone ol. Hediyeler kapıda. Umarım Türkçe versiyon hoşuna gitmiştir sevgilim. Por sekiz segundos. Ve şimdi hayatına bir tane daha ekledin. Benimkini de. Varlığını tamamlayan bu aşk sevgilim, dedi ve öylece tutkuyla öpüştüler. Aşk, karanlığı aydınlatan bir alev gibi gri taşlardan yapılmış o ağır malikaneyi sıcacık, umut dolu bir yuva haline çevirdi. Böylece Phillips'la Lauren'ın hikayesi en acı çekmiş ve soğuk kalplerin bile gerçek tutkunun sıcak dokunuşuyla kurtuluş bulabileceğinin canlı bir kanıtı oldu. Kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda, kanka.